Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size bülbülümü tanıtıyorum. Arkadaşlar e, bu bülbül hediye geldi. Ve arkadaşlar e, sonra ikinci gün yumurtladı arkadaşlar. Ama eşini almamıştık. Yumurtasını kırdığı için belki başka yumurtası olur diye biz de bunu şimdilik idareten koyduk. Gidip yuvalık alacağız. Sonra tünek münek yaptık gördüğünüz gibi şöyle kafes, büyük kafes getirttirdik. Bakın kuşumuz da yerde oynuyor. Ot koyduk içine şimdilik. Belki yumurtlar, en azından idareten halletsin diye şimdilik. Kuşumuzu biraz daha yakından göstereyim yerdeyken. Bakın arkadaşlar çok güzel. Yem suyu önünde, bakın suyu da orada. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar tünekler filan. Çok güzel. Bir tane daha getireceğiz arkadaşlar eş olarak. Artık bu bülbülümüzün de videolarını isterseniz yorum altına yazın. Bülbül videoları gelsin diye. Hem arkadaşlar bunlar hakkında çok güzel bilgiler sahibi olabilirsiniz bizim kanalımızda. Arkadaşlar çok bilgi vermeye çalışacağız bu, bu videolarda artık. Bir de bildiğiniz gibi arkadaşlar okullar başladı. Canlı derslere falan katlıyoruz. İşte o yüzden de video çekemiyorum. Bugün iki video çekeyim dedim boşken. Boş değilim aslında arkadaşlar. Sabah videosu çekiyorum zaten. Saat altı ya da yedi saatlerinde bu. yedi, yedi saat, saat yedi arkadaşlar. Bu videoyu saat yedide çekiyorum zaten. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar yumurtlamamış. Bakın yerdeki sarılıklar var ya, dünkü yumurtanın şeyi kalmış. Şöyle açalım arkadaşlar kapağımızı. Şöyle gördüğünüz gibi açılır. Ve kuşumuzu görürüz. Arkadaşlar bekleyin kaldırayım. Uçuracağız bunu. <laughs> Kuş niyetini uçuracağız. Bakın kalktı arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel bülbüller. Yani arkadaşlar ilerleyen zamanlarda onun çekilişini de yapabilirim üretirsem. Yani bir iki yavrusunu alsak bir tanesini vereyim arkadaşlar size. Çekilişte verebilirim. Ya zaten arkadaşlar bunların tanesi altmış lira. Ee, biz bunu hediye eden arkadaşa sorduk ve gittik pet shoplara falan. Tanesi altmış lira. Biz bir takım kendimize bırakacağız. Ee, çoğunu da zaten e, ya sahiplendireceğiz ya da satacağız. Çekiliş de yapacağız. Yani kuşların üzerine çekiliş yapacağız. Ee, arkadaşlar e, böyle düzeni beğenmediyseniz yorumlara yazın. Böyle olsun, böyle olsun. Ben şimdilik böyle koydum arkadaşlar. Zaten kuş da rahat etti.
Bakın şöyle bir tane tahta, e, neydi arkadaşlar bunlar, ne tahtası biliyor musunuz? Biliyor musunuz mu? E, erik ağacı e, tahtası, kurumuş dalları. Bunlar çok faydalı bir şey. Hem kuşun ayağının da zararı yok. Bakın tam geliyor. Böyle tutuyor. Kuşlara nasıl kümes iyi ise bunlar da böyle. Yani doğal ortam lazım. Zaten biz her kuşu doğal ortamında beslemeyi seviyoruz. Buradan da böyle e, temizleyebiliyoruz arkadaşlar bunun yuvasını da. Evet bakın.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle kapanıp açılan bir temizlik şeyimiz var.
Bunun üstüne e, kağıt da koyabilirim. Yazın siz arkadaşlar. Hepsini, istediğiniz her şeyi yapalım. E, yani çok güzel bir bülbül. Hatta elime tutup size göstermek istiyorum. Elime alayım, göstereyim arkadaşlar size. Arkadaşlar yakalamaya çalışırken kaçtı. Bakın arkadaşlar şerefsiz ya. Kafesin içinden kaçtı maalesef. Yakalamaya çalışıyorum arkadaşlar biraz. <clears throat> Yakaladım arkadaşlar, elimin arasından kaçtı. O kadar küçükler ki arkadaşlar, yani anında kaçmaya çalışan hayvanlar. Arkadaşlar ben şimdi bunu yakalayayım. Gördüğünüz gibi zaten.
Evet arkadaşlar, şimdi kuşumuzu gördüğünüz gibi arkadaşlar astık kafesimizi ve kuşumuzun kapısını açtık. İnşallah girer. Yakalayamadım çünkü. Yakalaması zor bir hayvan. Gece olacak ki arkadaşlar, gece her yeri kapatacaksınız. Kapkaranlık olacak ama kuşun nerede olduğunu alıp kafesine koyabilirsiniz. Anca öyle yapabilirsiniz. Başka hiçbir türlü yapamazsınız. Bir de arkadaşlar cin gibi bu yani. Hayvan cin gibi. Kafesini açtım işte. İnşallah girer. Dua ediyoruz ki girsin. Bu videomuz da buraya kadar. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.